Herkese selamlar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu aslında kendime bir not olarak ben bu videoyu kaydedecektim, açmayacaktım. Fakat hem dedim bir notum dursun bir köşede hem de paylaşayım, belki birilerine faydası olur. Ben normalde bir eğitimci değilim, girişimciyim. Aynı zamanda yazılımcıyım. Uzun yıllar web form üzerinde çalıştım, projeler geliştirdim. Fakat MVC'ye geçmem gerektiğini artık anladım. Benim MVC'ye geçişim biraz geç oldu. Hatta bakıyorum bayağı bir geç olmuş. Neyse, MVC'yi kendi kendime öğrenmeye çalıştım. Tabii işte birçok yerden eğitim videolarını izledim. Hani şu andaki size çektiğim video gibi ben de çeşitli videolar izledim. Şimdi bu anlatacağım video içeriğinde hazır bir temayı, template'i, HTML temayı MVC projesine nasıl giydirebiliriz onu anlatacağım. Kısa bir video içeriği olacak. Dediğim gibi ben de öğrenme aşamasındayım. O yüzden bu şekilde sizlere de aktarmak istedim. Şimdi içeriğimize başlayalım. Şu template öncelikle nereden indirdiğimi göstereyim size. Bakınız linki burası. Videonun açıklama kısmında ayrıca paylaşacağım. Ücretsiz olarak indirilebiliyor. Canlı linki burası. Burası da benim lokal indirdiğim. Şimdi indirdiğim kısmı göstereyim. Bakın bu da temanın içerisindeki dosyalar. Zaten index.html de bu dosya. Şimdi gelelim MVC projemize bu temayı nasıl giydirebiliriz bakalım. Visual Studio'yu açıyorum. Create a New Project. Burayı seçiyorum. C#, Windows ve Web seçeneklerinden Asp.NET Web Application .NET Framework'ü seçiyorum. Next butonuna basıyorum. Projemin ismi HTML to MVC, yolu D projeler altında, Solution Name otomatik verdi. .NET Framework 4.7.2 seçtim. Create butonuna basıyorum. Burada boş bir proje gelmesini istiyorum. Empty'yi seçtim. Şuradan MVC seçiyorum. Buradan da HTTPS'i kaldırıyorum ve Create butonuna basıyorum. Projemiz en boş haliyle açıldı. Şimdi buraya tasarım dosyalarımızı ekleyelim. Şuraya sağ tıklıyorum. Add diyorum. New folder diyorum. Tasarım isminde bir klasör oluşturdum. Şimdi gelelim temamızın içine. Bakınız temamız buradaydı. Ctrl A, Ctrl C projemize geldik. Klasörümüzü seçtik. Ctrl V. Artık tasarım klasörümüz tamamıyla projemizin içerisinde. Şunu yapmamız lazım. Buradaki CSS, Image, JS yani birçok araçları buradan ayırmamız lazım. Ayıralım. Yine projeye sağ tıklıyorum. Add diyorum. New folder diyorum. Bir tane araçlar isimli bir tane klasör oluşturdum. Şuradaki dosyaları ve burada başka alacağım bir şey var mı? Şu favicon'u da alayım. Burada başka alınacak bir şey yok. Ctrl C diyorum. Araçların üzerine geliyorum. Ctrl V diyorum. Araçları da aldık. Şimdi tasarım dosyamızı aldık. Araçları aldık. Sayfaları oluşturmaya başlayalım. Controllers'a geliyoruz. Sağ tıklıyoruz. Add diyoruz. Controller diyoruz. MVC5 Controller Empty. Sizdeki sürümler farklı olabilir. Add diyorum. Default Controller diyor. Ben burayı Home da yazabilirim. Ama default olarak kalabilir. Default yazayım. Add diyorum.
Bir tane kontrolümüzü oluşturduk. View lazım bize. Buradan sağ tıklayıp Add View deyip direkt olarak sayfa oluşturabiliriz. Ama tek sayfa oluşur. Bizim amacımız tek sayfa yapmak değil, birden fazla sayfa yapmak ama bir master altında. Daha doğrusu bir ana bir sayfa altında diğer sayfaları yapmak. Ne demek? Bakın bu bir site ya, tema. Burası index.html. Home'a bastığımız zaman index.html açıldı. Servise bastığımız zaman service.html, about'a bastığımız zaman about.html, contact us'a bastığımız zaman da contact.html. Bunların hepsine dikkat ettiyseniz arka planları aynı. Yani yapı aynı. Sitenin tamamının yapısı aynı. O yüzden bize bir layout, bir master page lazım. Onu da nasıl yapıyoruz? Bunu yapmadan önce layout sayfamızı oluşturuyorum. Views'a geliyorum. Şurayı kapatayım, sileyim. Sağ tıklıyorum. Add diyorum. New folder diyorum. Bir tane shared klasör oluşturuyorum ve Enter butonuna basıyorum. Sağ tıklıyorum. Add diyorum. View diyorum. Buraya alt tire layout yazıp burayı şu an seçmiyorum. Daha sonra seçeceğim. Kaldırıyorum. Add butonuna basıyorum. Evet. Geldi. Şimdi buraya geliyorum. Sağ tıklıyorum. Add view diyorum. Index ana sayfa. Az önce burayı seçmemiştik. Şimdi seçiyorum. Buraya tıklıyorum. Views, Shared, Layout, OK diyorum. Buradan da add diyorum. Sayfamız geldi. Şimdi sayfayı F5'e bastığımız zaman ya da şuraya bastığımız zaman projemiz çalışacak. Deneyelim. Hata verdi. Bakın hatada render body diyor. Hemen bu hatayı çözelim. Çok basit. Şurayı unutmayın. Kapatıyorum. Layout'a geliyoruz. Buradan add render body deyip F5 dersek çalışacaktır. Çalışmadı. Sebebi şu. Hemen göstereyim. Burada olduğumuz için çalışmadı. Şurada olsaydık çalışırdı. Deneyelim. Evet, çalıştı. Peki biz bunu her zaman bu sayfayı mı görünür yapmamız lazım? Hayır. Bunun çok kolay bir yolu var. Bakın şurada App Start'ın içinde route config.cs'nin içerisinde default olarak controller'ı home görüyor. Biz default verdiğimiz için default'u yazalım ki ilk açıldığında default'u görsün. F5, gördüğünüz gibi hata vermeden çalıştı. Şimdi gelelim tasarım dosyalarını yüklemeye. Kapatıyorum. Nerede bizim tasarım dosyalarımız? Tasarım klasörü içerisinde index.html'e geliyoruz. Şu üst kısmı silelim. Buraya gerek yok. Ctrl A diyebiliriz. Direkt Ctrl A, Ctrl C diyelim. Tamamını alabiliriz dosyanın. Nereye geliyoruz? Layout.cshtml'e geliyoruz. Buradan da şurayı komple siliyoruz. Burayı yine ekleriz. Burası da silinsin. Komple siliyorum. Ctrl V diyorum. Sonra burası master sayfa ya. Hep duracak alanları burada tutuyoruz. Değişecek kısımları alıyoruz. Neresi değişecek kısımlar? Content kısımları, iç kısımlar. Yani section yazan yerler. Bakın şöyle yapalım. Böyle daha iyi anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi burası sitenin üst kısmı. Burası da sitenin alt kısmı. Bize lazım olan kısım şu section yazan kısımlar. Ctrl X diyorum. Burayı buradan kes diyorum. Index.cshtm'e geliyorum. Burayı siliyorum. Ctrl V'ye basıyorum. Şimdi bitti mi bitmedi. Biz az önce buradan render body'yi silmiştik. Burayı tekrar eklememiz lazım ki sayfa çalışsın. Add Render body, az önceki sildiğimiz kısmı geri ekledik. Bu kadar. Şimdi F5'e basıp çalıştırdığımda tasarımın geldiğini göreceksiniz. Çalıştı ama bozuk geldi. Niye? Sebebi şu. Bakalım hemen. Bakın biz ne yapmıştık? Araçlar isimli bir klasör oluşturmuştuk. Burada görüyor musunuz? Yollar tasarımın default yolları. Buraya geliyoruz. Araçlar slash şeklinde yaptık. Diğerlerini de yapıyoruz. Bir de genelde alt tarafta da oluyor. Evet, bunları da yapalım. Şimdi F5 tuşuna basalım. Bu kadar. Geldi ama hala eksikler var. Resimler yok. Yani bakın burada orijinal temadaki resimler yok. Şimdi resimleri de alalım. Aynı sebepten dolayı gelmiyor resimler. Bunların da başlarına araçlar ekledim. Başka var mı bakalım. Tekrar yeniden başlatalım. Bu kadar. Resimler de geldi. Harika. Fakat sadece ana sayfa çalışıyor. Mesela about kısmına bastığımız zaman çalışmayacak. Şimdi gelin diğer sayfaları da yapalım. Burayı yazmayalım. Ben burayı kaldırayım. Çünkü alt menülerle hiç kafa karıştırmayalım. Şöyle yapıyorum. Kaldırdım. Şimdi bize ana sayfa zaten oluşturmuştuk. Services, about, contact us demiş. Hatta şöyle yapalım. Şuraya ana sayfa diyelim. Şuraya servis diyelim. Şurayı hakkımızda. Şurayı da iletişim diyelim. Bir F5 yapıp güzel. Ana sayfa, servis, hakkımızda, iletişim. İsimleri bu şekilde yazdık. Bakın mesela iletişime tıkladığım zaman çalışmayacak. Hemen sayfalarımızı oluşturalım. Ne demiştik? Ana sayfa, servis, hakkımızda, iletişim. Default kontrollere geliyorum. Bu zaten ana sayfaydı. Şurada bir tane hakkımızda oluşturalım. Bir tane daha yapıştıralım. Burayı servis yapalım. Bir tane daha yapıştıralım. Burayı da iletişim yapalım. Ana sayfa, hakkımızda, servis, iletişim. Şimdi bir de bunların view'larını oluşturalım. Şimdi index için burada oluşturduk. Şimdi hakkımızda için sağ tık, add view, hakkımızda zaten otomatik seçili, add diyoruz. Geldi. Sonra bu hakkımızda sayfasının içerisini doldurmamız lazım. Nerede hakkımızda sayfası? Tasarım klasörümüze geliyoruz. Şuradaki about'u buluyoruz. Ne demiştik? Section'ları bulmamız lazım. Bulduk. Şurayı şöyle Ctrl C diyoruz. Burayı kapatıyoruz. Buraya da geliyoruz. Ctrl V diyoruz. Hakkımızda sayfasını da aldık. Diğer sayfalara bakalım. Servisi de sağ tık, Add View, Add diyoruz. Burayı siliyoruz. Servis neredeydi? Buradaydı. Yine section'ları buluyoruz. Burada da iki tane section varmış. Buraya da Ctrl C diyoruz. Geliyoruz buraya Ctrl V diyoruz. Burayla da işimiz bitti. Kapatıyoruz. En son iletişim kaldı. Sağ tık, Add View, tekrar Add diyoruz. Burayı siliyoruz. Buraya geliyoruz. Nerede? Contact. Yine buradan section'ları buluyoruz. Kaç taneyse artık onları alıyoruz. Bir taneymiş. Ctrl C. Geliyoruz buraya Ctrl V. Burası da tamam. Buraları da bitirdik. Şimdi linklerini vermemiz lazım. Hemen linklerini verelim. Ana sayfa At url nokta action parantez aç. Neyin altındaydı? İndeksin altında. Virgül, ismi ne? Default. Yani ne demek bu? Diyor ki action name. Neydi bizim action name'imiz? Default içerisine geliyoruz. Index. Bizim action name'imiz index. Index'i buraya yazdık. Sonra ne diyor başka? Diyor ki controller name. Default. Nerede? Default'ta. Bakın default control olduğu için baştaki zaten default'u yazdık. Index'te buradaki index'i yazdık. Diğerlerine bakalım. Service yine at url nokta action parantez aç. Neydi? Servis virgül default. Sonra şuraya kopyala diyelim. Gelelim buraya. Yapıştır. Hakkımızda. Sonra gelelim buraya. Yapıştır. İletişim. F5. Bakalım. Zaten ana sayfadayız. Bakın link çalışıyor. Ana sayfanın içeriği geldi. Servis sayfası çalışmadı. Ya daha doğrusu çalıştı ama tasarım düzgün gelmedi. Bunun sebebi şu. Burada biz hani araçlar demiştik ya, araçlar slash demiştik. Şöyle dememiz lazım. Slash araçlar slash şeklinde yazmamız gerekiyor. Buradan tümünü değiştirelim. Kaydet. F5. Şu anda çalıştı. Evet. Bütün sayfalarımız çalışıyor. İki konu daha var göstermek istediğim. Birincisi şu. Bakın şurada normalde bir favicon olması lazım. Yani bir görsel olması lazım. Nasıl? Tasarımın orijinalinde var. Şurada ağaca benzer bir görsel var. Ama bizim tasarımımızda niye yok? Burada niye gelmemiş? Sebebi şu. Bakın layout içinde, yani master içinde şurada favicon.png diye bir isim var. Dosya ismi. Bunun başına da slash araçlar slash deyip çalıştırırsak gördüğünüz gibi gelmiş oldu. Bir konu daha var. Bakın hangi sayfaya girersek girelim hep burada Property Free Bootstrap şeklinde temanın ismi yazıyor. Biz her sayfanın kendi başlığını yazdıralım. Yani title kısmında her sayfanın kendi ismini yazdıralım. Kapatıyorum. Servis, tam burada servis kalabilir. Index burada ana sayfa yazsın. Burada iletişim yazıyor. İletişim yazsın. Şurada hakkımızda diyor. Burada da hakkımızda yazsın. Sayfaların kendi isimlerini yazdık. Peki burada nasıl gelecek? Burada bakınız temanın ismi yazıyor ya. Biz burada şunu yapmamız lazım. At ViewBag nokta title. F5 diyorum. Ana sayfa, servis, hakkımızda, iletişim. Bu kadar. Bitti. Bu video içeriğinde bir template'i, HTML bir template'i MVC projemize giydirmiş olduk. Artık bundan sonraki süreçler geliştirme süreçleri. Benim burada anlatmaya çalıştığım nokta, dediğim gibi tamamen kendime bir not olması açısından ben bu videoyu oluşturdum. Fakat oluştururken de sizler için de faydalı olacağını düşündüğüm için herkesin görebileceği şekilde açık hale getirdim.
Birçoğuna göre içerik konusu eski kalmış olabilir. Fakat hala web formda olup da bir türlü MVC'ye geçemeyenler varsa bu video onların işine yarayacaktır diye düşünüyorum. Ben böyle zaman zaman MVC tarafında, core tarafında kendimi geliştirdikçe videolar atmaya devam edeceğim. Hem kendime notlar olacak hem de sizlere bu şekilde paylaşımlar yapmış olacağım. Belki ufak da olsa sizlere de bir faydam olursa ne mutlu bana. Çünkü ben de bu videolardan faydalanarak yola çıktım. Bu videolar vasıtasıyla öğrenmeye başladım. Anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın.